Şuraya bak.
Bu da ne? İkinci ay bu.
Ve birinde işaretler var.
İnadı bırak Nageşvari. Benim ol. Benim ol Nageşvari.
Altın çağda sadece bir Akeş vardı ama şimdi iki tane. O Veer'in ikizi miydi?
<laughs> Kardeşim. Kardeşim.
Ben yanlış kişiyi mi öldürdüm? Masum birini mi?
Kardeşim masumdu. Onu neden öldürdün? Cevap ver. Sana ne yaptı ki? Konuşsana. Onu neden öldürdün? Neden yaptın? Biz onu senin gibi insanlardan uzak tuttuk hep. O ruhen zayıftı. Kimse ona ulaşamasın diye. Ama sen ona nasıl ulaştın ve öldürdün? Söylesene. Bana doğruyu söyle. Yalan söyleme, seni duydum.
Doğru duydun. Onu öldürdüm. Onu Veer Singhania sandım ve öldürdüm.
Bani! Bu ne cüret? Onu öldürdün ve hiç suçluluk hissetmedin mi? Senin bir yakının ölse nasıl olurdu?
Öldü zaten. Bir yakınım öldü. Yakında evleneceğim adam öldü. Celim öldü.
Ne?
Ve onu sen öldürdün sandım. Bu yüzden onunla ortadan kayboldun.
Aa, kaybolduysam katil ben oluyorum zaten.
Sen bir katilsin. Hep öyleydin. Noram katilisin. Jay'den hep nefret ettin. Hep bizi ayırmaya çalıştın. Seni ilk tanıdığımdan beri onu kışkırtıp onunla dalga geçmekten başka ne yaptın? Söylesene ne yaptın? Onu senin öldürdüğünü nasıl düşünmem? Ha? Bunun arkasında senin olmadığına nasıl inanayım?
Dur artık.
Bugün susmayacağım. Veer Singhania bugün asla susmayacağım. Kendi gözlerimle buna şahit oldum. Jay'in yerini öğrendikten sonra yamaca çıktım ve onu uçurumdan aşağı attığını gözlerimle gördüm ve seni takip ettim. Sonra buraya geldim ve onu öldürdüm. Sonra seni öldürdüğümü sanmıştım. Jay'in intikamını aldığımı sandım. Ama yanılmışım. Sen değildin, oydu.
Yalan! Kes sesini, sus artık. Bu mümkün değil. Bu Tir olamaz çünkü o buradan hiç çıkmadı ve biz onu hep bizim diğer müstakil evde kilitli tutardık.
Öyleyse şu an nasıl dışarıda? Cevap ver, gözünün önünde değil mi? Cevap ver, nasıl geldi buraya?
Ah! Yüce Tanrım. Ah. Düğünümü duyduktan sonra o dışarı çıkmış olmalı. Çünkü ikizi evleniyordu. Benim kardeşim. Onu, onu vahşice gözünü kırpmadan öldürdün değil mi? Sen ne kadar aciz ve taş kalpli birisin. Masum birini öldürdün. Kendinden utanmalısın. Tir bir kartaldı. Ama Bani normal bir insan ve o zaman... Bekle. Onu nasıl öldürdün? Yani onu nasıl yalnız öldürdün? Ha? Kardeşim neler yapardı bir fikrin var mı? Çok garip. Bir şey gördün mü? Bir, bir değişiklik. O, o, olağan dışı bir şey.
Hepinizin kartal olduğunu biliyorum ama siz bunu asla öğrenmemelisiniz.
Garip bir şey gördün mü? Farklı bir şey oldu mu? Bir, bir, bir gariplik.
Bir şey görmedim. Nişanlımı öldüren katilden başka bir şey görmedim.
Hayır.
Tir bunu hak etmedi. Yaşamak istedi, hayalleri vardı, yapacakları vardı. Mutluydu o, gerçekten. Bani Sharma, sen her şeyi mahvettin. Yanlış bir iş yaptın. Sen bir suçlusun, yanlış yaptın.
Sadece yaptıkları için onu cezalandırdım. Yanlış bir şey yapmadım. Ailem suçlularla dolu. Hepiniz katilsiniz, suçlusunuz.
Yanlış. Sana yanlışın ne demek olduğunu göstereceğim. Benim biricik kardeşimin acımasızca öldürülmesi yanlış. Bütün hayatını yalnız geçirmesi yanlış. Ölümü sırasında bile yanında kimse olmaması yanlış. Yardımına kimsenin gelmemesi yanlış. Onu öldürme şeklin yanlış. Ama merak etme. Ben bütün bu yanlışları düzelteceğim. İyi izle. Şimdi nasıl düzelteceğimi inan izleyeceksin. Bani Sharma. Seni affetmeyeceğim. Sana söz veriyorum, yaptıklarının cezasını çekeceksin. Hepsini ödeyeceksin.
Ne yapıyorsun?
Kes sesini.
Ne yapıyorsun? Neden bunu yapıyorsun?
Sen haklıydın. Ailemizin tamamı suçlu ve ne zaman bizden masum biri ölse o zaman onu öldürenin bunu ödemesi gerekir. Bu da onun başlangıcı. En azından bunu yapacağım ben.
Sakın vazgeçirmeye çalışma.
Burası da neresi? Yoksa burası... Bu da ne?
Sana sessiz ol dedim.
Asıl formuma geçip ona saldırmalıymışım gibi hissediyorum. Ama ilk o saldırmadan saldıramam ki. Hiçbir şey yapamam.
Tir'in ölümü boşuna olmayacak. Bani'den intikam alacağım. Bütün yaptıklarının cezasını çekecek.
Ailelerimiz nerede? Sana bunca zamandır burada neler olduğunu soruyorum.
Şşş. Katiller soru sormaz, hesap verirler.
Veer buradasın. O ortadan kayboldu. Hiçbir yerde yok. Tirne... Bu kız burada ne arıyor? Neden ailesiyle buradan gitmedi?
Ailem nerede?
Balvant Singanya sorularına cevap vermek zorunda değil.
Efendim, o zamandan beri buradaysa çok şey görmüş olmalı. Kesinlikle sağ çıkmamalı.
Şukla haklı. Bu riski alamayız.
Baba beni din...
Hemen kurtul ondan.
İstediğim bu. İlk siz kartallar saldırın, ben son saldıran olacağım.
Durun. Kimse ona dokunmayacak.
Neden onu koruyorsun? Neden araya giriyorsun?
Çünkü onunla evleneceğim.
Sen delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Veer oğlum, bu hiç mantıklı değil. Konuşmadan önce düşün.
Bunu çok düşündüm. Ve kararımı verdim.
Sen kimsin de tek karar veriyorsun?
Canım. Biraz sakin ol. Öncelikle ailemizle anlaşma yapacağım.
Sana hepimizin endişeli olduğunu söyledim ve senin yaptıklarına bir bak.
Sakin ol. Tir gayet iyi. Ona bir şey olmadı ki.
Nereden biliyorsun?
Ha? Şöyle. O şu an güvenli evde. Ve ben her şeyi hallettim. Söylüyorum yani size. Eğer izin verirseniz nişanlım karım olmak istiyor, tamam mı? Mümkünse evleneceğiz. Lütfen.
Veer, neden onunla evleniyorsun?
Tapeş neler olacağını hepimiz biliyorduk.
Affedersin.
Ne oldu canım? Sana sıranı bekle dedim. Önce ailemle...
Bana bak. Aile zaten ben ne dersem onu yapar. İzin vermiyorum. Bu kızla evlenmeyeceksin. Buna onay vermiyorum.
Abim haklı. Sen onun ablasıyla evlenmeyecek miydin he?
Mira ablam bu adamla evlenmeyecek. Buna asla izin vermeyeceğim.
<laughs> Vay canına, harika, mükemmel. Kendi sorunu cevapladın. Bu arada Bani Sharma aslında Mira ile evlenmeme izin vermeyeceğini söyledi. Peki kim kaldı? O. Yani Bani Sharma benimle evlenmekten başka çaren yok. Yaptıklarının cezasını çekeceksin. Ve bu da benimle evlenmek.
Bana bak. Ne yaptı o? Konuş hemen anlat.
Baba! Şşş. Bu kişisel bir mesele. Sen karışma. Ha, Şukla. Bir bak bakalım bana. Her şey tören için uygun mu diye kontrol et, tamam mı? Yani sindurumuz, evlilik kolyemiz falan var mı diye bir bak. Sen bir pederdin değil mi?
Evet.
Tamam bak, hadi koş hızlı.
Şukla. Sen sana dediğimi duymadın mı? Şimdi beni iyi dinle. Eğer bu kızla evlenirsen ne sen ne de bu kız bu eve bir daha giremez, anladın mı?
Tatlım, ev nasıl? Güzel mi? Ama boş ver, burası bizimkilerin parti evi. Benim gibi sen de babam ne diyorsa takma.
Bir.
Cesaret. Aşk cesarettir ve beni bıraktığın gibi gidip cesaret sergileyeceğim.
İyi. Nasıl istiyorsan öyle yap o zaman. Ama bunun parçası olmayacağım. Hı.
Sorun yok. Biliyorum duaların hep benimle.
Tapeş, kalıyor musun, geliyor musun?
Kaldık birlikte bir konakta bir konakta. Ting tong ting tong ting tong ting tong ting. Hop.
Bunu neden yapıyorsun? Neden evleniyorsun?
Nasıl yani? Hazır sen gelinlik ben de damatlık giymişken, hatta elinde adımın baş harfi varken benimkinde de kına yakılıyken evlenmemiz lazım. Gerçi kına zehirliydi. Elim yandı. Yani bebeğim, biz birbirimiz için yaratıldığımızın bir işareti.
İstediğin kadar böyle düşün.
Ne? O zaman seni Jay mi kurtaracak? Öldü demiştin en son. <laughs>
Ölmedi, öldürüldü ve onu sen öldürdün. Katili sensin.
Sadece bir katil var. Kardeşimin katili. Dua et. Aileme hiçbir şey söylemedim. Yoksa seni göz açıp kapayana kadar parçalara ayırırlardı. Seni böyle kolayca acısız şekilde ölüp gitmene izin veremem ki ben. Ölmeden önce acı çekeceksin, anlasana. Ama anlamadın.
Öyle değil mi? Bani Sharma. <laughs> Neden evlenmek istediğimi anlasana. Çünkü eğer yapmazsam gidip ablanla evlenmek zorunda kalacağım ki bu sorun değil. Hatta o bayağı mutlu da olur. O yüzden karar ver. Senin enişten mi olayım? Yoksa senin kocan mı? Ha? Hadi canım. Senin kararını vermen lazım geç olmadan.
Kendini ne kadar hazırlarsan hazırla Viramşu. Sana saldırdığım zaman elimden kaçamayacaksın.
Sen benim kardeşimi öldürdün. Bu yüzden senden nefret etmeliyim Bani Sharma. Oysa ben sana bağlanıyorum.
Bu bir nefret ilişkisi ve hep böyleydi ama bu kez hikaye değişiyor ve kim bilir nereye evrilecek. Bunu Jame'e neden yaptın, konuş!
Beni kızdırdı. <laughs> Kardeşim.
Kardeşi nereden çıktı da geldi ki sanki? Ondan hiç bahsetmemişti. Ya Jay'i o öldürdüyse ve kaçmak için kardeşine suç atıyorsa? Gerçek her neyse o hala hayatta ve hikayesi tamamlanmadı. Orada bir sır var. Bunu öğreneceğim.
Bani Sharma, bir zamanlar ben seni sevdim. Ama artık senden nefret ediyorum gerçekten. Evlilik sadece bahane. Ama gerçekte masum kardeşimin çektiği acıyı ben sana çektireceğim, göreceksin.
Hiçbiriniz masum değilsiniz. Bu yüzden bu evliliği yapıyorum ki size cezanızı vereyim. Yoksa Mira ablamı korumanın başka yolları da var. Evliliği seçtim ki sizi kökten yerle bir edebileyim. O gün yakındır. Tüm kartalları tek tek ellerimle öldüreceğim. Siz kartallar yanarak ölmedikçe intikam ateşi içimi yakıp kavurmaya, beni süründürmeye devam edecek.
Bizim Şukla sindur getirmeyi unutmuş. Ama sorun yok. Ben işte kafanı kara boyayla boyadım ki evliliğimiz belli olsun. Bir şeyi unuttum. Evlilik kolyesi. <laughs> Evet. İşte böylece benimsin. Ve göreceksin. Bundan sonra senin adın Bayan Viranshu Singania.
Kaçamayacaksın. İkimiz de cezamızı çekiyoruz Bay Viranshu Singanya. Ben kapana kısıldım, sense nihayetinde öleceksin.
Ee, sana evlilik hediyemizi vermenin zamanı geldi. Hadi. Vakit kaybetmeyelim. Benimle gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.